Artı kutbunun buradaki bacağını rölenin buradaki somunlarından, yani bacaklarından herhangi birisine rastgele bağlıyorum. Yani şunu akünün kutup başına bağlayacağız. Bu da bu şekilde orada direkt bağlanmış olacak. Yani araya herhangi bir kablo atmadık. Bu bize kullanım kolaylığı sağlayacak. Rölenin diğer bacağına da yapmış olduğumuz şu kablodan herhangi birisini şu şekilde bağlıyorum. Yapmış olduğumuz diğer on altılık kabloyu da akünün eksi kutup başlığının şu kısmına bağlıyorum. Bu da bu şekilde. Rölenin bu tarafta beş girişi, bu tarafta da üç tane bağlantısı var. Bakın şu iç kısımda artı ve eksiler gözüküyor. Bu zaman ayarlı röleye ister dışarıdan bir altı otuz volt arasında bir güç kaynağı bağlayın. İsterseniz de bizim buradaki akümüzün voltajını kullanarak da yani on iki volt girişi yapabilirsiniz. Ben aküden voltajı alacağım. Akünün artı kutbunu buradaki artı kısma, akünün eksi kutbunu buradaki eksi kısma bağlayacağım. Bakın şurada G N D ve low bağlantı kısımları var. Buraya da punta makinemizi ayak pedalle kullanacağımız için pedalın kablolarını rastgele buradaki orta kısma ve alttaki kısma bağlantı yapacağız. Şu tarafta ise devre şemasını altta vermiş. Biz pedala bastığımızda bu iki kısım kısa devre olacak ve röle devreye girip diğer marş rölesini çalıştıracak. Buradaki iki bacak bizim ayak pedalı girişimiz. Buralara rastgele iki kablo bağlıyorum.
Buradaki iki bağlantı ayak pedalımıza gidecek. Kablolarda karışıklık olmasın diye bu kırmızı kabloyu buradaki artı kısmına bağlayacağım. Şu siyah yani eksiyi de buradaki eksi kısma bağlayacağım. Bakın o iki kabloyu da şu şekilde bağladık. Bunlar da akünün artı eksisine gidecek. Geriye sadece marş rölemimin bağlantısı yapacağım. Şu iki yer kaldı. Aküden gelen artı kabloyu şu kırmızı kabloya bağlayacağım. Marş rölemin kablolarından gelen herhangi bir kabloyu da buradaki eksiye bağlayacağım. Yapacağımız projede bu jack buradaki güç soketine girecek. Yani artı eksi bağlantı yanlış yaparsak işler yolunda gitmez. Jack'ın iç kısmı artı, şu dışındaki parlak kısmı ise eksi kısım. Aynı şekilde bakın şunun iç kısmında görünen pim gibi kısım bizim artı kısmımız. Bakın o kenarda parlak gibi gözüken kısım da eksi. Yani şu taraftan bakarsak şu bacak artı bacak, şu bacak eksi bacak. Bakın şu artı bacağı buradaki kırmızı yani artıya bağlamalıyım. Şu eksi bacağı da buradaki siyah eksi bacağa bağlamalıyım ki buradaki güç bağlantım doğru şekilde bağlantı yapsın. Ayak pedalı bağlantısında artı eksi önemli değil, rastgele bağlayabilirsiniz. Pedal bağlantısını bu şekilde yaptık. Bakın şu da artı eksi yani akünün geleceği bağlantılar. Buradaki bağlantı akü girişinin bağlantısı olacağı için burada kablo renkleri önemli. Bakın şu artı yazan kısmı buradaki kırmızı kabloya bağlayacağım. Şu eksi yazan kısmı da buradaki siyah kabloya bağlayacağım. Geriye en son şuradaki marş rölesi bağlantılar kaldı. Onu da şu delikten çıkartacağız. Bakın ortadaki kırmızıyı akümden gelen kabloyla bağlayacağım. Yani şu kırmızı kabloya bağlayacağım. Yani buradaki soketin şuradaki artısını bağlayacağım. Diğer siyahı da buradaki eksiye bağlayacağım. Yani buradaki siyah kabloya marş rölesinin bir kablosu gelecek. Marş rölesinin üzerinde şu şekilde iki kablo var. Bu kablolardan herhangi birisi akünün eksi kutbuna gidecek. Bağlantı kolay olsun diye şu şekilde baş kısmına bir pabuç geçireceğim.
Şu şekilde akünün kutup başına daha rahat bağlanacak. Bu jack'ı akü girişi için kullanacağım. Şu üstteki bağlantıya artı kısmı bağlayacağım. Şu alttaki kısmı da akümün eksi kısmını bağlayacağım. Bakın şu dışı kırmızı gibi olan kablo benim akümün artı kısmına bağlanacak. Şu da akümün eksi kısmına bağlanacak siyah kablo. Pedalımız şu şekilde iki kablolu. Bastığımız zaman devreye sokuyor ve puntamızı yapacak. Pedal yazan kısma da şu şekilde pedalımızı takıp ayakla bu şekilde puntamızı kontrol edeceğiz. Şu kablomuzu akünün kutup başlarına bağlamak için bağlantı yapmıştık. Bakın şuradaki akü bağlantı kısmına giriyordu. Bakın şu kırmızı kablom akünün artı kutbuna, tamamen siyah kablom da akünün eksi kutbuna bağlayacağız. Bunun için şu şekilde iki pabuç kullanacağım. Kırmızı olanı akünün artı kutbuna, siyah olanı da akünün eksi kutbuna bağlayacağım. Buradaki bağlantı şekli önemli. Bakın şu aküm için yapmış olduğum eksim ve artı kablom. Bu da akümün başına giden eksi kısım. Bakın önce punta kablomu buraya koyuyorum. Daha sonra devreyi çalıştıracak olan akü giriş için eksim vardı. O eksiyi de buraya getiriyorum. Ve artı kısımdaki rölemin iki kablosu vardı. O kablonun birisine şu şekilde yine soket takmıştık. Bunu da buraya ekliyorum. Üçünü üst üste buradaki eksi kutup başlığına bağlantı yapıyorum. Şu aküyü besleyecek olan kablom var diye buraya taktım. Bakın şöyle düşünün, bunu buraya taktım. Onun eksisini akünün eksi kutup başına bağladım. Şimdi bunun artısını buradaki akünün artı kutup başına şuraya bağlayacağım. Rölenin herhangi bir kablosunu buradaki eksi kutba bağladım. Rölenin diğer kablosu var. Bunun şimdi nereye bağlantısını yapacağını göstereceğim. En son röle bağlantım kaldı. Onun için de bu şekilde bir jack ayarlıyorum. Yani röle bağlantısı dediğim kısım şu. Şu arkadaki üçlü kısım vardı ya arkadaşlar. Orta kısma akünün artı bacağına bağlayacağım. Şuradaki siyah kablo yani eksi kısmı da rölenin diğer boşta kalan bacağı var ya şuradaki, bakın yeşil. O yeşili bağlantı yapacağız. Artı bağlantımız bakın şuradaki kısımda. Kırmızı kabloyu buraya bağlıyorum. Alttaki kısma da rölenin yeşilini bağlayacağım kablosunu. Röle gelişi için şu şekilde jackımızı taktığımızı düşünün. Şu kırmızı kabloyu akünün artı kutup başına bağlayacağım. Şu şekilde pabucu takıyorum.
Diğer kablo, bakın rölenin şurada boşta kalan yeşil kablosu var. Bunda buna bağlantı yapıyorum. Artı kutup başlığına bir şu şekilde akü girişimiz vardı ya arkadaşlar. Bakın şurada. Akü girişinin artı kablosunu takıyorum. Bakın şurada bir röle girişim var. Bu röle girişinde artı girişini şu şekilde yan yana getirip buraya bağlantı yapıyorum. Akünün artı kutbu, eksi kutbu. İkisine bağlantı yaptığım kablo bakın geliyor bu jakım. Buradaki akü giriş kısmına giriyor şu şekilde. Yani devreye voltaj veriyor. Bunun yaptığı tek iş bu. Bakın bu da röle girişi. Sadece artı kutbuna bağladım. Diğer uç kısmı boştu. Bakın röleyi de şöyle takıyorum. Şu diğer kalan kabloyu da rölenin diğer kablosuyla bu şekilde bağlayacağım. Rölenin diğer kablosu da bakın akünün eksi kutbuna gitmişti. Şu şekilde üzerinde anlatırsam sanırım daha faydalı olur diye düşünüyorum. İlk bağlantı olarak punta kablomuzu akünün eksi kutbuna direkt şu şekilde bağladım. Artı bağlantısında ise önce kutup başlığını bağladım. Daha sonra kutup başlığına şu şekilde marş rölemi bağladım. Marş rölemin diğer kısmından da ikinci kabloyu aldım bu şekilde. Marş rölemin iki kablosu var. Bakın birisi şu şekilde sarı kırmızı, diğeri de şu şekilde yeşil renk diyebilirim. Marş rölemin kablosunun birini eksi kutba direkt şu şekilde bağlantı yaptım. Buradaki devreyi beslemek için bakın şurada akü yazan kısma bir jack ayarlamıştık. O akü yazan kısma akünün şuradaki eksisi ve akünün şuradaki artısından iki adet kablo ayarlayıp bakın şu şekilde jacklı bir sistem yaptık. Yani onu getirip buraya takıyoruz. Röle için de bakın şurada bir kablomuz var. Onun da ucu şu şekilde jacklı. Rölenin diğer yeşil kablosunu bağlantı yaptım ve akünün artı kutbuna şu şekilde bir bağlantı yapıp onu da buradaki röle kısmına bağlantı yapacağız. Geriye sadece şu şekilde ucuna takacağımız kısımlar kaldı. Bunu bu şekilde çıplak yapmayı tercih ettim. Şu şekilde üzerine makaron geçireceğim. Ama siz uğraşmayayım derseniz bu şekilde klemensi kullanarak da direkt yapabilirsiniz. Yani bunu buraya takabilirsiniz. Şimdi şu uç kısımlara da iki buçukluk ya da dörtlük kablo yerleştirip projeyi sonlandıracağız. Yapmış olduğum iki buçuk kabloları buradaki yuvalara tek tek takacağım.
Bakın rölem, röleyi röleye takıyorum. Bakın akü, aküyü de buradaki akü kısmına takınca zaten ekranıma hemen güç geldi. Pedal için pedal diye ekstra yazmadım. Zaten pedal dışarıdan harici bağlandığı için şu şekilde pedalda taktım. Aküm güçlü bir akü. on iki volt altmış amperlik bir akü. Akünün gücüne göre burada tahmini bir saniye ayarı yapmanız gerekiyor. Ona, ona göre nikel şeridiniz kalınlığına göre bir program belirlemelisiniz. Bakın şuradaki set tuşuna uzun basıyorum. P bir değeri geldi. Bu röle ne kadar açık kalsın, yani open değerini bize söylüyor. Tekrar sete bastığımda bakın üstteki kısım yanmaya başladı. Şimdi bu saniye mi, salise mi, dakika mı? Şu şekilde anlıyoruz. Bakın şuradaki stop tuşuna bastığınızda noktalar yer değiştiriyor. Şu an üç tane noktamız var. Stop'a bastığımda bakın şu an hiç nokta yoksa yedi saniye. Tekrar bastığımda sıfır nokta sıfır yedi saniye. Tekrar bastığımda sıfır yedi saniye geliyor. Şuradaki up down tuşlarından süreyi artırıp azaltabiliyorum. Bakın ben bunu önce bir üçe getireyim. Buradan da sıfır nokta sıfır üç yapacağımızı söylemiştik. Tekrar basıyorum. Tekrar basıyorum. Bakın şu an sıfır nokta sıfır üç saniye oldu. Şuradaki set tuşuna uzun basıp süreyi ayarlıyorum. Bakın pedalı taktım. Basıyorum. Gördünüz mü? Şu an röle sıfır nokta sıfır üç saniye açık kalıyor ve kapanıyor. Peki bu düzenek için niye bu kadar uğraştık? Yani buradaki röle buradaki röleye komut veriyor. Sen üç milisaniye çalış ve kapan. Yani benim burada delme, patlama gibi herhangi bir riskim ortadan kalkmış oluyor. Güvenli bir şekilde puntamızı yapıyoruz. Bakın elimde üç farklı kalınlıkta nikel şerit var. sıfır bir milimetre, sıfır on beş milimetre ve sıfır iki milimetre. Herhangi bir hile hurda yok. Bakın yandan baktığınızda kalınlıklarını kabaca anlayabilirsiniz. Şimdi tutup tutmadığını nasıl anlarız diyebilirsiniz. Bakın tuttum. Kaldırıyorum. Gördünüz mü? Bırakmıyor. Delik deşik oldu. Mükemmel. Gördünüz mü? Tamamen yapışmış çünkü delik deşik oldu. Buradan bakıp görebilirsiniz.
Bana mısın demedi. Sökmeye çalışıyorum. Yine bakın çatırtıyı duyuyorsunuz. Ben burada abandığım için tabi bu yerinden kopmak zorunda kalıyor. Yine delik deşik oldu. Şuradan deliklerini size gösterebilirim. Gördünüz mü? Mükemmel tuttu. En ufak bir yanma bile yok. Harika. bir milisaniyede sıfır nokta on beş milimetre. Bakın parçalaya parçalaya yerinden çıktı. Maliyeti düşük bir proje. Eğer yaptırmak isteyen arkadaşlar varsa benimle iletişime geçip maliyet konusunda fikir alabilir. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.